Arap bayram. <laughs> Tabii ya. Keyya! Uyan artık uyan, gece başlıyor koş. Yut şekeri gülümse, bu kafa niye boş? Müziğe ses verin, salla kafayı coş. Amcaları salla, torbacı sarhoş. Bu benim şehrim ve bense bir deli. Çak kibriti vur, bu sigara bir zehir. Tribine yol ver, şeklini görelim. Bir dumana bayılanın haline gülerim. Hey ayan abi ve ablalar duyun, bu parça sizin için gene kudurdum. Kaydı gözlerim, harbi zoom oldum. Sohbeti kapat, o manitayı buldum. Hadi baba üç beş düşmesin kafam. Bir sigara on lira, gülmek bedava. Bu gece semt bizim, evde yok babam. Annemse uyuyor, hadi uçalım aga. Işıl ışıl her yer ve manita perfect. Cadde havaalanı uçuşuyor herkes. Kimi görsek hani be yok mu bir şeyler. Şehri zehir bura, hadi köşeye geçek. Makara kukara keyifler on numara. Dumanı alan uçuyor, merhaba Nirvana. Tam neşeye düşünce bir siren sesi. Oho gene mi amcalar? Şimdi gel de koş, önümü görmüyorum. Amcalar soruyor, dilim dönmüyor. Bu nasıl bir kafa, ben harbi bayılıyorum. Gene karakolda ifadem alınıyor. Ben masumum hakim amca valla. Gece koşu yapıyordum, aldı amcalar. Kes cezamı, ben oturup ağlarım. Gene yükseliyor ses, bu deliye berat. Mugo hadi hoppala bir sigara çöz bana. Gene kefeni yırttım armanım aga. Oho gene mi amcalar? Ufaktan bir ses karşıma çıkma. Hoş seni yerler, bu ne şeker polis. Az daha gidiyorduk, gözüme indi sis. Oğlum ne koktu lan, bu koku çok pis. Torbacı altına sıçtı embesi. Eve gidem dedim, anam uyuyor gidemem. Balkondan içeri tam giriyorken kafama bir sopa. Ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun? Gece niye gelmedin rezil oğlu rezil. Anne bir dinle açıklayabilirim. Siktir git şerefsiz, babana söylerim. Sessizce odaya kapıyı kilitlerim. Ne geceydi ama be, hakkını verelim. Zulayı patlatıp bir sigara yakıyor. Bu şarkı piyasayı harbi sallıyor. Her köşe başında şarkı çınlıyor. Heyecan yazarsa harbi tutuluyor. Rapimin doğuşu bu piyasaya Hiroşima. Saddam Hüseyin misali atacağım bonza lira. Bitkisel ve hayattasın yazdığınız söz muğla. Sizde hobi beyin tünne, bizde ise hep bedava. İbo'da bir kraldı, kafasına yedi mermi. İmparatorluk ünvanı çok eskide kaldı homi. Olmayan bir taht için bu kavga neyin nesi deli. Yırtmayın o kıçınızı, gülüyorum size harbi. Gene deli şizofren iş başında, gel makaraya koş aga, bu ritme kulak ver. Neşem yerinde ve herkes evinde. Kimse bilmesin sabahçıyım ben. Kapı kilitliydi, camdan atladım. Amcalar üstüme sıktı ve kaçtım. Burası benim evim demeye kalmadan cama çıktı babam, yüzümü sakladı. Dedi memur bey o dizi yakalayın, evimi suyacaktı, camdan atladım. Bu baba benim, ben oğlunum bir bak demeye kalmadan amcadan tokat.
Ya jingle'ı girsene jingle'ı.
Jingle mi istiyorsun?
Evet evet, yolla jingle'ı gelsin.
Tamam.
Ben Eycan. Burası Bağcılar, Fatih Mahallesi, Cami Caddesi, Selma Eczanesi'nin önü. Saat yedi çeyrek geçiyor. Tabi. <laughs>
Yapma be gözüm, yapma artık.
Arap Bayram. <laughs>